Papa Francesco dahil olmak üzere birçok dini lider ibadet yerlerinin korunması ve şiddetin sona ermesi için çağrıda bulunmasına rağmen Myanmar'da ordu şiddet içerikli eylemlerine devam ediyor.
Myanmar'da kiliseler askeri cuntanın birincil hedefi olmaya devam ediyor. En son gerçekleşen saldırıda Meryem Ana heykeli yıkıldı. Askerlerin Katolik şapele gelerek kamp kurduğu ve Shan eyaletinin Pekhon episkoposluğundaki Tadaku köyünde büyük hasara yol açtığı öğrenildi. Askerler isyancıları bulmak veya silah aramak bahanesiyle kiliselere baskın düzenliyor ve genellikle şiddete başvuruyor. Episkoposluktaki en az altı bölge terk edilirken devam eden çatışma nedeniyle Sacred Heart Katedrali dahil olmak üzere kiliseler üç kez saldırıya uğradı ve hasar gördü. Kayah ve Güney Shan eyaletindeki Loika ve Pekhon episkoposluklarından Katolikler de dahil olmak üzere yüz kırk binden fazla sivil kiliselere, kamplara ve ormana sığınmak zorunda kaldı. Öte yandan ordu ülkedeki din adamlarını ve kiliseleri hedef alıyor. Papa Francesco dahil olmak üzere birçok dini lider ibadet yerlerinin korunması ve şiddetin sona ermesi için çağrıda bulunmasına rağmen ordu şiddet içerikli eylemlerine devam ediyor. Askerlerin acımasız saldırıları karşısında bin sekiz yüzden fazla insan hayatını kaybetti. Ordunun iki bin yirmi bir Şubat'ında darbeyle kontrolü ele geçirmesinden bu yana on üç binden fazla kişi gözaltına alındı.